Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, 20 Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü'dür. Bu önemli günde Türkiye'nin tablosu maalesef karanlıktır, karnesi de zayıflarla doludur. Çocuk Hakları Günü kutlanırken Türkiye'de, Uludere'de çocukların en kutsal hakları olan yaşama hakları ellerinden alınmıştır. On binlerce çocuk yoksulluk çekmektedir. On binlerce çocuk istismar edilmektedir. On binlerce çocuk etnik ve inanç ayrımcılığına maruz bırakılmaktadır. Yine on binlerce çocuk kindar olarak yetiştirilmektedir. On binlerce çocuk suça itilmektedir. Çocuklar üzerinden siyaset yapılarak çocuklar istismar edilmektedir. Hatta torunlar bile istismar edilerek siyasete alet edilmektedir. Üstelik bunu maalesef bu ülkenin başbakanı yapmaktadır. İşte AKP'nin çocuklarımıza armağanı bunlardır. 20 Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü'nün onurla, gururla kutlanacağı günler diliyorum. Teşekkür ederim.